Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karalamadan resime geçiş videosu çekeceğiz. Bunun için Ayşegül bir karalama yapacak. Ben onu resme dönüştürmeye çalışacağım.
Evet.
Şimdi Ayşegül'den bir karalama alalım.
Evet.
Devam et. Bir şeyler daha yapabilirsin. Öbür tarafları da yapabilirsin. Başka? Yukarıları falan yapacağım var mı?
Şöyle bir şey var. Yukarıda.
Tamam bakalım. Şimdi bana bırak bakalım yeri. Bakalım ben bir şeyler bulabilecek miyim bundan? Bir şeyler çevirebilecek miyim? Kalk bakalım aşkım.
Bakalım.
Bunu neye çevirebiliriz? Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, karalamadan resime böyle bir geçiş yaptık. Ayşegül aşkım, gel bir sen de bak bakalım nasıl oldu. <laughs> Çok değişti değil mi?
Wow. Evet.
Şuraları da şöyle birazcık şey yapalım. Saçları böyle yanan, kulaklarından müzik çıkan siyah gözlüklü bir kadın oldu senin karalama. Güzel bir çalışma oldu bence. Bunu tekrarlarız da daha sonra karalamalardan hayal gücümüze uygun neler çıkarabiliriz bunları da görürüz.
Evet.
Bu da güzel bir video oldu.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.